Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar efsane bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi ben kandırmıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Kandırabilirim. yüz oranda arkadaşlar. Ya ben bunu şuraya biraz götüreyim. Şundan da götüreyim. He. Arkadaşlar ben de kandırıyorum, kandırılıyorum. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biz e, arkadaşım sordu, Herobrine çağırabilir miyiz? Biz de böyle bir çeşitlik yaptık. Yani Herobrine çağırma yöntemleri için. Şimdi bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bu gerçekleşiyor mu? Ama bazı olaylara da gerçekleşiyor. Arkadaşlar yine yapmak olmasın ama şunun kartına baksanıza. Şimdi bu evin ortasında ne arıyor? Şimdi bilmiyorum. Yeminle ben yapmadım bunu. Şimdi abi bugün gördüm. Bak bu saatlerde. Bu ne? Şimdi inanmıyorum abi. Yani şimdi Herobrine inanmadığım için de şurada çıkma korkuyorum. Benim evde bir şey unuttum. Ziyaret kabul ediyorsa hadi gelin. Yani bilmiyoruz arkadaşlar. Oyunda bir bug'lık oluyor. Bir kasım oluyor. Arkadaşlar sizden tek bir e, isteğim var. Bana söylemeyiniz arkadaşlar. Gerçekten oyunda olabilir mi bu? Yani bence olamaz ama arkadaşlar bir tane şey olmaya da bilir. Gidin beşine götüreyim ve gideyim. Bu ne lan? Oğlum orada nasıl çıktın lan sen? Yani benim arkadaşım var Turgay yani. Diyorum o da yapabilir ama diyor yapmıyorum ben. Bu ne peki? Arkadaşlar biz bunu görmüştük. Şimdi arkadaşlar bunu göstereceğiz. Şimdi bilmiyorum arkadaşlar. Bence hile, ben inanmıyorum. Ya Turkazer yaptı ya da kardeşim yaptı ya. Herobrine. Yok ya. Başka bak bak benim kavrımı yapıyorlar. Turkazer. Arkadaşlar biz bu değişikti. Biz inanmamıştık. E mı yazmıştı? Biz inanmamıştık. Nasıl şimdi?
Şimdi bilmiyorum arkadaşlar, yani yalan da olabilir aslında. Emin değilim. Ya böyle de bir çeşitli bir şeyler var ya. Bu neyse. Bilmiyorum işte. Ha, gündüz doluyor. Yani arkadaşlar bilmiyorum işte. İnanmıyoruz. İnan ben arkadaşlar şimdi soracaksınız. Burada neden böyle çeşitli var? Arkadaşlar biz en son burada yangın bulduk. Yeminle arkadaşlar yangındı. Biz de tahta varsa alabildik ama bazıları sanırım alınmamış, alabilmiş. <laughs> Arkadaşlar şimdi bilmiyoruz. Hile mi bu? Değil mi? Şimdi onu çözmek için Herobrine diye bir şey olmadığını çözmek istiyorum. Ama biraz da tırsıyorum, evde yalnızım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi video durduracağım arkadaşlar. Türk Azeri bakayım oynar mı? Arkadaşlar Türk Azer oynamıyor ve yanımda ne yapıyor Türk Azer?
İyiyim.
<laughs> Arkadaşlar ya yalnız ya bunu göstermek istemiştim. Ya bence Herobrine diye bir şey yok ama biz arkadaşlar biz oyuna başladığımızda yangın bulduk değil mi? Bulduk değil mi?
Evet.
Gerçekten bulduk arkadaşlar. Şimdi dersiniz yalan konuşuyorlar falan filan ne? Hayal kurmayın. Ve arkadaşlar e, ne zamansa bu videoları oynamak isterseniz ve böyle bir çeşit olabilir. Bence arkadaşlar ben inanmıyorum. Bunu ya Türk Azer yaptı ya da benim kardeşim yaptı. En Türkler de Türk Azer böyle bir şey asla olamaz.
Hayır yapmadım ben. Yemin ederim.
Bak yeminle ben de yapmadım arkadaşlar. Diyorlar sen yaptın.
Ben ben ben, ben yapmadım.
Ben yapmadım. Arkadaşlar resmen.
Yeminle, yeminle. Heh, sus.
He, he sus. Bir dakika. Ağzını kıracağım. Olmuyor arkadaşlar. Beynime takılıyor, olmuyor. Şimdi gerçek mi hayal mi ya? Bizi de evet arkadaşlar son enerjiden sonra ve böyle bir şey bulduk. <laughs> Bunu ben yaptım arkadaşlar. <laughs> Biraz yalan işte. He he he. Bunu dedim şimdi beni korkutabilir mi? Korkutmadı kimseyi. Bunu ben yaptım. Herobrine bizden korksun diye. Ama hiç bu kafayı koymasaydım. Yani böyle bir şey de saçmalık olabilir mi? Evet arkadaşlar ve video hoşunuza gittiyse arkadaşlar başka video bulamadım ben de. Yani.
Evet bu videonun bitti.
Arkadaşlar ama siz müsait değiliz ya böyle. Değil mi? Arkadaşlar bir sonraki videodan sonra görüşürüz. Arada bir tane yemeği yapamıyorum. Bu yam.